Günaydın, günaydın arkadaşlar. Ay başım nasıl ağrıyor size anlatamam yani. Bugün güzel bir güne merhaba diyeyim dedim. Gece ağrıdan uyuyamadım yani. Kafamda böyle çok garip garip şeyler oluyor ya. Nasıl anlatayım, böyle sürekli baskı var ve o baskı beni asla uyutmadı. Neyse şimdi gidelim de bir kahvaltı hazırlayalım artık. Yapacak bir şey yok yani. Hadi bakalım. Saat şu an on iki olmuş yani. Tüm gün böyle uyuyamadığım için, gece böyle döndüğüm için ağrıdan anca uyanabildim yani. Şimdi suyumu içeyim, uyanır uyanmaz bir suyumu içeyim de kendime geleyim. Ee, şimdi kahvaltıda yulaf ezmesi yapayım diyorum. Yanında da böyle çay içerim. Bence gayet güzel. Hadi yapalım o zaman. dört yemek kaşığı, bir bardak da süt ekleyeceğim. Şimdi yulafıma süt ekleyeceğim. Bir bardak süt. Bazıları bunu yarı süt yarı da su yapabiliyor ama ben böyle tamamen süt koyuyorum. Daha lezzetli oluyor bence. Onun haricinde su koyanlar da var. Suyla çok kötü oluyor tadı. Ben suyla yapılan hiçbir şey <laughs> sevmediğim için bu şekilde süt eklerim her şeye. Kakao koyacağım. Bir kaşık. Bir yemek kaşığı muhtemelen bu. Bunları pişireceğim ve sonrasında piştikten sonra balını ekleyeceğim ben. Hadi pişirelim bakalım. Kıvamını da göstereyim. Sevdiğim kıvamı. Ay, şurada kocaman bir sivilcem çıkmış. Ay, başım zaten ağrıyor, zonkluyor. Bir de sen eksiktin tabii. Yulafım da kaynıyor. Fokur fokur. Şöyle birazcık daha kıvam alsın da alayım bakalım. Tamam. Ocağın altını kapattım. Şöyle muz ezmemi koyacağım. Püresini bu şekilde. Sonra bir de bal ekleyelim. Şöyle balımı da ekliyorum. Karıştırıp tabağıma alabilirim. Sonrası süsleyelim hadi. Rengi çok güzel oldu. Şimdi bu tabağımıza koyalım bakalım dökmeden yapabilirsek. Şimdi üzerini süsleyelim bakalım.
Şunu da döktüm bu şekilde. Bence çok güzel oldu. Son vuruşu da yapıyoruz. Şöyle çikolatamızı böyle batırıyoruz. O içerisinde sıcaklığıyla eriyecek. Mükemmel oldu. Bence çok güzel oldu. Ne yiyorsanız yiyin. Bunu böyle güzelleştirin. Hem gözünüz doysun hem de karnınız doysun. O yüzden bence şöyle dökmeden o kadar güzel dolu dolu duruyor ki. Çok güzel. Şimdi çayımı da yanıma alacağım. Oh mis gibi. Hadi bakalım gidelim.
Neden? E, bu gece almaya gelmediler beni.
Şimdi kahvaltımı yaparken bir yandan da dizimi izleyeceğim.
Ondan. Çok hem de. Hatta seninle bile helalleştiydim hatırlarsın.
Kırmızı Oda izliyorum. Şimdi banyoyu temizleyeceğim. Bayağı bir mutfağı falan hep toparladım. Tuvaletleri, banyoları falan temizliyorum şu an. Evet. İnşallah domates sosu yine. Kahvemi hazırladım. Şimdi içeceğim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi pizza yapacağız. Tepsi pizzası yapacağız. Büyük bir pizza olacak. Ben böyle ölçüleri iki üzerin iki tepsi için yapacağım ölçülerini. Siz tek ölçünün e, tarifini de veririm zaten. Videonun içerisine falan yazarım. Şimdi böyle çok tatlı bir şeyim var. Biraz indirsene. Çok tatlı bir şey aldım böyle önlük kendime. Tam yeni yıl konseptinden çok güzel. Şöyle şeyi de var. Bunlar da var. Gayet güzel.
Evet, bu şekilde önlüğüm de var. Hadi o zaman pizza yapmaya başlayalım. Hadi. Şimdi tarifimize başlayacağız. Ben unu eleyerek yapacağım. Bütün her şeyini göstereyim hadi. Şurada şunu aldım. Eleyeceğim her şeyi. Unum var. İki ölçülü tarif yapacağım için her şeyi iki katı yaptım. Mayam var. Şurada tuz ve şekerim var. Şurada ılık suyum var. Bu kadar basit. Böyle bunları dökeyim hadi.
Öncelikle kuru mayamızı döküyoruz. Daha sonrasında sıcak suyu ekliyoruz ki yaş maya haline gelsin.
Bir arabayı bir yere mi tosluyor? Ne yapıyor anlamadım ki. <laughs> Video çekiyoruz biz burada.
İyice karıştırıyoruz. Sıvı bir hale geldi.
Şimdi kuru malzemelerimizi ekleyeceğiz ama bunları yavaş yavaş yapacağım. Çünkü un hemen bir anda cıvık da olabilir, çok katı da olabilir. Yumuşak bir hamur kıvamı yapacağımız için tuz ve şekerimiz var. Bunu niye bunun içine koydum ki ben, bir saniye kafam karıştı. <laughs> Neyse, tuz ve şekerimiz var. Ölçüleri ben aşağıda belirtirim. Yavaş yavaş da unu eleyeceğim içerisine. Suyum ılık bir su. Şimdi ben iki tepsi yapacağım için unun hepsini kullanacağım. Suyum biraz az geldi. O yüzden tekrardan bir su ısıtabilirim. Arkadaşlar şimdi benim unum fazla olduğu için ben bu kıvama getirene kadar biraz daha su ekledim böyle. Siz su ekleyebilirsiniz. Elinize yapışacak ya şimdi. Ben böyle elime biraz yağ ekliyorum. Kolaylıkla böyle iyicene yoğurmak için bu şekilde iyice yoğuracağım tekrardan. Hatta biraz içine böyle minnacık yağımı ekleyeyim. Elinizde almakta zorlanırken bile böyle yağ iyi oluyor bence. Bu şekilde iyicene yoğuracağım. Ondan sonra da mayalansın diye bekleteceğim. Şimdi pizzamızın sosunu yapacağız. Sosu için malzemeler çok basit. Ben hepsini böyle karıştırdım. Bunun içerisinde tuz var. Böyle bir çay kaşığı tuzumuz var. Böyle bir yemek kaşığı zeytinyağı, domates sosu var. Bu şekilde bunun içine ekleyeceğim. Ve bir yemek kaşığı salçam. Aynı zamanda da sarımsak lazım. Şöyle içerisine sarımsak da koydum. <laughs>
Bunu şöyle güzelce ne eriteceğiz. Sosumuz içerisinde güzel bir şekilde olacak. Kekik koyayım mı içine? Karabiber.
Yok.
Şimdi burada malzemelerim var. Siz pizza yapacaksanız böyle her şeyin kolayına kaçabilirsiniz. Böyle dilimli kaşar aldım. Bunu rendelemesi zor oluyor. Dilimli sucuk alabilirsiniz. Onun haricinde dilimli zeytinler var. Onları alabilirsiniz. Ben böyle bir tanesini tepsiye, şunun altını kapat. Bir tepsiye mantar da koyacağım içerisine. Kardeşlerim sevmiyor. Böyle zeytin de çok sevmiyorlar. Onlara şöyle bir iki tane koyarım içerisine, atarım böyle. Bu şekilde olacak. Böyle ayrı ayrı yapacağız. Malzemeler bunlar. Hamurum mayalanıyor. Şimdi iç harcını da yaptık gördüğünüz gibi. O da mis gibi kokuttu buraları. Evet. Şöyle iç harcımız da hazır. Şimdi bir bakayım hamurum mayalanmış mı? Ondan sonra onu da yapalım. Hamurum böyle mayalanmış. Ben bunun altına su koydum. Bu su da şeye yaradı. Böyle sıcak alttan vurarak böyle bu şekilde kabarmasını sağlıyor. Daha kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde kabartıyor. O yüzden şöyle havasını biraz alayım. Ondan sonra da tepsilere dizelim bakalım. İki parçaya böleceğiz.
Bunu.
Evet, hamur gayet güzel olmuş. Böyle havasını iyicene alın. Bunu iki parçaya böleceğim. Yumuşacık böyle. İki parçada tepsilerimi ayarladık. Bu şekilde halledeceğiz.
İşte birinci tepsimiz de bu. İkinci tepsimiz de burada arkadaşlar. İyicene
Oklavayla uğraşmak yerine.
oklavayla uğraşmıyoruz.
Bunları serdik böyle bu şekilde yaptık. Tepsiye yerleştirdik. Sosumuzu ekleyeceğiz. İyicene bunu yayacağım. Hatta şuna da dökeyim. Hemen pişer zaten. on on beş dakikaya. Şöyle paylaştırıyorum onların arasında. Şimdi arkadaşlar başlangıçta böyle altına biraz kaşar peyniri koyacağım. Bunun nedeni de sucuklar e, şey olmasın diye, bağlansın diye. Bu şekilde kaşarları ekleyeceğim. Sonra en son üstüne de kaşar ekleyeceğim. E, ama ilk önce bir bunu pişirdikten sonra kaşarını eklemeyi düşünüyorum. Yoksa e, üstündeki böyle pişer ve çok kötü bir görüntü olur. Şöyle sucukları üzerine yerleştiriyorum.
Şey, milföy hamurunu da şey yapar gibi oldu.
Sucuklar çok kalın olmuş.
Ne?
Sucuklar kalın olmuş.
Hayır.
Bence öyle.
Süper. Tamam. Şimdi biber ekleyeceğim ve zeytin ekleyeceğim. Şöyle zeytinlerimi de ekleyeyim. Biberlerimi bol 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 ekleyeceğim. Siz biber istiyor musunuz?
Evet.
Ben zeytinin hepsini ekleyeyim. Sen zeytin istiyor musun? Sen de her şeyi istiyorsun ya.
Sosis var.
<laughs> Şimdi içine bu kısım benim olan, bizim olan yani. Bunun içerisine ben mantar ekleyeceğim. Şimdi siz sevmiyorsunuz ama ben böyle mantarını da ekleyeyim. Şöyle şöyle içerisine atıyorum. Pizzamız bayağı bol malzemesi oldu. Bu şekilde fırına vereceğim ve bu piştikten sonra üzerine tekrar bir kaşar ekleyeceğim. İyice bir bağlayacak böyle bütün ürünleri içerisindekini. Bu şekilde olacak, bayağı güzel. Diğer pizzamızı fırına verdik. Diğer pizzamız böyle burada pişiyor.
Evet arkadaşlar, şu an fırından çıkıyor pizzamız. Evet, pizzamız pişti arkadaşlar. Son hali bu.
Bunun yarısına kaşar koymadık çünkü kardeşim kaşarlı sevmiyor.
Ben kaşarlı sevdiğim için şu sağ tarafı benim. <laughs>
Şimdi bir diğer kısmını, diğerini koyacağız. Diğer partı.
Diğeri bu arkadaşlar.
Bu da mantarlı olan, biz mantarlı sevdiğimiz için mantarlı yaptım valla.
Kocaman bir tepsi arkadaşlar. <laughs>
Evet, bu da piştikten sonra işlem tamam. Kapat bakalım. Üzerine kaşar ekledim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi pişmeye devam edecek. Sonrasında alacağım. Evet arkadaşlar, pizza hazır bir şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi inanılmaz büyük bir pizza yaptım. Gayet de güzel bir şekilde böyle mayalandı. Kalın seviyoruz pizzayı. İnce bir şekilde sevmiyoruz. Çok güzel oluyor bu şekilde. Böyle ağzım sulandı. Bir an önce yemek istiyorum aslında. Bu şekilde size göstereyim istedim. Selam, tekrardan merhabalar. Şimdi bir maske yapacağım. Şeker peelingi yapacağım. Onun öncesinde bir dişlerimi fırçalayayım. Akşam yemeğini falan yedik zaten. Akşam rutinini yapacağız arkadaşlar. Yüzüme bir şeker peelingi süreceğim.
Şeker peelingim de çok az kalmış. Bunu kullanayım artık. Vallahi hiç sürmüyorum. Kendime çok baktığım da yok ama <laughs> rengi çok çirkin. <laughs> Şöyle sürelim. Şimdi kremleme işlemini yapalım. Yüzüme biraz krem süreyim. Onunla kremi yedireceğim. Şöyle arkasıyla. Saçlarım hep açılmış, biraz yapayım. Düzelteyim. Saçlarım böyle Elidor reklamındaki kızlar gibi oldu. Tekrardan merhaba arkadaşlar. En son böyle saçlarımı maşa yaparken falan e, sizi bıraktım biliyorum. Sonra canlı yayın yaptım. bir saat on yedi dakika kadar falan. Şu an videoyu kapatmak için geldim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir, keyifle izlemişsinizdir. Bu sefer bir değişiklik yaptım. Diğer vloglarıma nazaran daha bir değişik bir vlog oldu. E, ben beğendim şahsen. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.